Yerden yere vurdun yeter. Biraz da bana gül kader. Yerden yere vurdun yeter. Bak tanınmaz hale geldim. Bitsin artık acı keder. Bitsin artık acı keder. Bak tanınmaz hale geldim. Le bırak artık bitsin keder.
Şarkı.
Le bırak artık bitsin keder.
Şarkı bitince boynuna sarıl. Bitince sarılın birbirine.
Hadi Duman abi, sıra sende Duman abi. Koçum benim.
Vay vay vay.
Aslanım benim.
Ha.
Koç koç. Hadi bir tane de sen patlat da dinleyelim beni.